Herkese kocaman merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine bir maskara videosu çekeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki birkaç video öncesinde bir maskara videosu çekmiştim. İki tane maskaradan bahsetmiştim. Çünkü maskaralara karşı bir ilgim var ve hani maskara sürmeden şu an mesela gözümde maskara yok ve gerçekten hani maskarasız, kirpiksiz hiç olmuyor. Çok ilgim olduğunu ve araştırdıkça video çekeceğimi söylemiştim. O videomun da linkini aşağı kutucuğa bırakırım bakmak isterseniz. Şimdi yeni bir maskara keşfettim arkadaşlar. O da demin geldi ve hemen bir video çekmek istedim. Maskaram bu Loreal Paris'in Ceylan etkili dediği Bambi bir maskarası. Bambi Eye False Lash maskarası. Yeni aldım. Çok merak ediyorum ve ilk sizinle denemek istiyorum aslında. Kutusundan açtım, çıkardım. Biraz kutusu kirliydi işte bu korona muhabbetleri yüzünden çıkartıp attım. Bakalım beğenecek miyim? Bence beğeneceğimi hissediyorum. İstediğim sonuca ulaşacak mıyım? Birlikte deneyelim diyorum. Videoya geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu çok önemli, biliyor musunuz? Şimdi tabii ben bu maskara, yani kirpik kıvırıcılarını çok kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi kirpiklerim sarı ve hani görünmüyor. Bu biraz daha böyle hani etkili oluyor. Bunu bir deneyeceğim. Bunu da şeyden almıştım. Flormar'dan almıştım ama 4 sene falan oldu ben alalı. Şurada da aynam var. Aynama bakarak kıvıracağım gözlerimi. Şöyle dipten. Biraz bunu kullanmaya korkuyoruz galiba kızlar olarak. Ama bazı böyle çok kıskanıyorum arkadaşlarım var. Arkadaşlarım sadece bunu kıvırıyor. Rimel sürmeden çıkıp hani kullanabiliyor. Ama onların kirpikleri güzel. Sadece hani kirpiklerini belirginleştirmek için kullandıkları bir kirpik kıvırıcısı. Şimdi bunu deneyeceğim. Sizinle birlikte ilk kez. Bir şey söyleyeyim, çok heyecanlandım. <coughs> İlk kez deneyeceğim şeyde. Bir de sizinle deniyorum ya. Bu kaş şeyim için, yağım için ve kirpik bakım yağım için çok soru geliyor. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Sonuç diye bir video çekeceğim büyük ihtimalle. Çünkü çok yorum atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Instagram DM'den ulaşan da çok arkadaşlar oldu. Çok teşekkür ederim. Ama ben çok memnunum. Şu an kirpiklerimde, kaşlarımda hiçbir şey yok. Kirpiklerim de biraz daha belirginleşti tabii. Öncekine göre daha iyi görünüyorum. Şimdi bunu güzelce kirpiklerime uygulamak istiyorum. Dipten yukarı doğru sürüyoruz. Şimdi size etkisini göstereceğim.
Şimdi zaten şöyle bile görüyorsunuz. Sol gözümde yok. Sağ gözümde var ve ben de şu an etkisini aşırı şaşıyorum. Sizi şöyle alacağım. Şöyle koyacağım ve kirpiklerime bakacağız. Görüyor musunuz sağ gözümdekine? Bir de sol gözüme bakın. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi değil mi? Şöyle sizi uzaklaştıracağım biraz daha. Şimdi sol gözüme de sürüyorum hemen. Valla ben çok beğendim. Ay şu an ilk kullanışım ve aşırı beğendim. Yani uzaktan da bakalım. Videoda uzaktan bile kirpiğim fark edilebiliyor. Sizi koyamadım yalnız. Evet. Şimdi tekrar da sol gözüme süreyim de şöyle. Bir de birazdan işe gideceğim. İşe gideceğim için de daha böyle kendimi, makyajımı hazır. <laughs> Kirpiklerim güzel. İlk kez kullandığım bir kirpik. Arkadaşlar maskarayı dipten yukarı doğru sürün. Çünkü daha çok böyle belirgin yapıyor göz kirpiklerinizi ve böyle gözleriniz wow büyük oluyor. Ben seviyorum. Maskara sürmeyi çok seviyorum. Maskarasız gezmeyi çok sevmem açıkçası. Bir şey diyeceğim. Ya şuraya şey koymak istiyorum ben. Videodaki ilk başlangıç fotoğrafımla şu anki halimi yan yana koyup göstermek istiyorum gözlerim açıkçası. Gözlerim çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Kirpiklerim. Valla ben çok beğendim. Gerçekten hani fiyatı da ben Trendyol'dan aldım. İndirimden 100 liradan 70 TL'ye düşmüş. Kargo bedava. Şöyle ben size ekran görüntüsünü çekmeniz için şöyle koyayım. İsterseniz aşağıya da linkini bırakırım. Trendyol'dan aldığım linki. Bence tercih edebilirsiniz. Artık hani trendyol bu konuda bize biraz daha ulaştırabiliyor her şeyi. Hani daha ucuz, daha uygun fiyatlı olarak da bence bunu tercih edebilirsiniz. Ceylan yazıyor. Ceylan gözlerim oldu gibi. <laughs> Deyip bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Böyle kirpik kıvırıcı linki de bırakırım size isterseniz. Bu kadar bu videodan 5 dakikalık kısa bir video çektim. Çok uzatmak istemiyorum. Ama ben çok araştırdım bu maskarayı. En yakınım kullanıyor. Yengem, abimin eşi. O da önermişti. Zaten severek kullandığım bir maskara olacağına inanıyorum. Kesinlikle siz de umarım beğenerek izlemişsinizdir videomu. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, sorularınız varsa muhakkak yorumlara yazın. Herkese geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Böyle de çok mutlu oluyorum zaten sizinle iletişimde kalınca. Başka bir isteğiniz var mı? Başka bir isteğiniz yok. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.